Didn't even get to cross.
Herkese merhaba arkadaşlar. Geveze T V'ye hoş geldiniz. Bugün Calais'ten çıkacağız. Duisburg benzinliğe kadar gideceğiz. Yanımda Muhammed Büyük var. Hoş geldin Muhammed.
Hoş bulduk abi.
Nasılsın kardeşim?
İyiyim abi çok şükür. Sen nasılsın?
Çok şükür. Ee, kısaca şöyle araçlarımızı tanıtalım. Benim aracım S beş yüz seksen Scania. Arkada güzel bir perdeli bir dorsemiz var. Muhammed, sen de kendi aracını şu şekil tanıtabilirsin. Şöyle sıfır kamerasını alayım.
Benimkisi de yedi yüz otuz beygirlik full kodlu Scania S yedi yüz otuz.
Çok güzel Muhammed. Başlayalım mı Muhammed?
Çıkalım abi.
Tamam, ilk önce sen çık istersen, ben şöyle aracımın bir sesini dinleteyim. Sen devam et istersen, ben de arkandan çıkayım. Hayırlısıyla gideriz inşallah. Ee, Muhammed ne var ne yok? Görüşmeyeli.
İyi abi çok şükür.
İnşallah memnun kalırsınız, beğenirsiniz. Buradan kanalımıza abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. İnşallah memnun kalırsınız. Muhammed, senin araba yedi yüz otuz ama basıyorsun gidiyorsun ama ha.
Aynen abi. Sen nerede kaldın? Geridesin herhalde.
Ben gerideyim abi.
Ben arkamdasın diye.
Bizim aracımız ağır tonajlı. Harbi kaç tonun var şu an senin arabanda?
Şu an yük yok bende abi. Yük götürmüyorum şu an.
Devam et, devam et. Yük yok mu? Benim aracımda şu an, e, yirmi ton bir malzeme var.
Yok abi.
Duisburg tarafına götüreceğim. İnşallah sağ salim gidip geliriz.
İnşallah abi. Zaten meşhur Duisburg Calais yolunu herkes bilir.
Aynen öyle abi.
Kazalarda eksik olmadığı yol.
Kaza ya zaten, e, benim ban yeme sebebimi zaten izledin değil mi sen? Ya ne kadar saçma ya.
Evet.
Ya adam, e, seksenle gitmesi gerekirken yüz onla geliyor. Ya zaten ben yolu yarılamışım, çıkmışım. Adam bana selektör korna, selektör korna. Ya var ya, selektör kolunu koparacak adam ya. Yani o kadar mı hızlı gidiyorsun abi ya? O kadar mı aciliyetin var? Ya ben zaten kafası kafayı çıkarmışım abi. Daha sen bir de kendini sol şeride atmaya çalışıyor. Güm diye bir vurdu. Ya adamı ben reportluyorum. Ee, ben ban yiyorum ya.
Sen banlıyorsun o da acayip.
Bu ne kadar saçma bir iş.
Buradan bütün adminlere sesleniyoruz.
Ya
Biraz insaflı davranın.
ya cidden çok benim zoruma gitti abi. Bak ben beş gündür şu an ben Volvo'ma binemiyorum abi. Ben en çok değer verdiğim arabalardan birisi Volvo. Öyle söyleyeyim. Hani Scania kullanmayı bildiğim için Scania kullanıyorum arada sırada.
Aynen.
Hani benim öbür hesabımda şu an bir tane araba var. O da tek Volvo.
Yine kaza oldu.
Oo. Şöyle dörtlümüzü yakalım geç.
Sen geç istersen onu.
Geç babaş geç, sıkıntı yok ya. Geçsin adam. Bak adam adam bak adam beni görüyor. Sağ sağ tarafında araba var. Adam hala gelip benim üstüme geliyor ya. Ya bu insanlar salak herhalde ya. Vallahi salak olması lazım abi. Bak biri de önümde otuz otuz gidiyor. Abi zaten bir şey söyleyeyim mi? Bu Duisburg Calais arası var ya, çok tehlikeli bir yol. Yani burada var ya ban yemeyen yoktur bence.
Abi benim diğer hesapta da bir tane bir tane perma banım var ya burada. Ama açtırdım ben onu. Ya çünkü gereksiz ban yemiştim.
Hı hı.
Yani Ghost moddaydım mesela, sağa çekeyim dedim kimseye zarar vermeyeyim diye.
Evet.
Bir baktım videoda herkesin içinden geçtiğim gözü gözüküyor. Adama da izah ettim zaten böyle böyle diye. Kimseye zarar vermek için sağa çekeyim diye ilerledim. Adam da insaflı çıktı zaten, direkt açtı banımı. O buradan da o teşekkürler.
Benimki ya benimki tam insafsızdı abi. Açıkça söyleyeyim, benimki tam insafsızdı abi. Yani orada hem benim de suçum var hem onun da suçu var. İkimizin de hatası var. Çünkü ben ne yaptım biliyor musun? Yola çıktım zaten. Ya yavaş durmuşum zaten ha. Sol tarafa baktım, araba gelmiyor. Sağ tarafa baktım. Bir tane Scania geliyordu, tamam mı? Yavaşça hafifledim. Yavaş yavaş ileri gittim. O Scania geçtikten sonra kafayı soktum. Kafayı çıkarttım zaten, yarı şeride geçtim. Adam selektör korna selektör korna geliyor. Ondan sonra yanlamasına bana bir vurdu. Ve ondan sonra ben reportladım hali olarak. Ondan sonra ben hatalıyım diye adam beni beni bana bana attı. Yani bu çok saçma bir sistem abi. Ben reportluyorum, adam beni banlıyor ya. Ya sen dua et yine bir, ay- bir ay banlamadı.
Ya
Şey bir ay banlamadı biliyor musun? Dua et yani.
aynen beş günde banladı.
Kanka ben bu aracı geçeceğim diyeceğim ama ileriden arabalar geliyor, geçmeyeceğim. Dörtlüyü yaktı zaten adam, geçti kenara. Allah razı olsun kral. Seviyorum seni. Ya adam resmen öküz ya. Yemin ederim öküz ya. Ya şu virajı seksenle yetmişle geçsen ne var abi ya? Biraz gerçekçi oynayın abi ya. Adama y- anlatıyordum, kaza yaptım.
Geçenlerde bir yolda gidiyorum, tamam mı? Yanlışlıkla adama vurdum. Adam peşime takılmış, bana vurmaya çalışıyor. Benim arabama zarar vermeye çalışıyor. Ya arkadaşım gözünü seveyim, yanlışlıkla oldu ya. Sen bunu niye abartıyorsun abi ya?
<laughs> Hırslanıp gelip tekrar sana vuruyor değil mi?
Ya sorma ya, geri zekalı ya. Yani şu şekil gitmek varken, hani yolun tadını çıkarmak varken yani ne gerek var abi? Mesela bak ne güzel yeşillikler var. Şu sağ tarafa bak abi, ne kadar güzel yeşillikler var. Şu an var ya Muhammed, kendimi nerede hissettim biliyor musun? Amasya Tokat arası bir yol var ya.
Nerede?
Orada sağlı sollu yeşillikler var.
Evet.
Ya resmen var ya, orası gözüme geldi ya. Böyle şu an var ya ki uzun yola çıkasım geldi ya. Muhammed yavaşla. Burada ne olmuş? Burada biri gidemiyor. Heh, bir de kapandı. Tren istasyonu da geliyor. Şöyle dış kameradan bakalım.
Ne oldu orada? Şey mi kapandı?
Ee, şey var ya. Hem tren geliyor, tren. O adam orada takılmıştı kanka. Arabada şey e, şeyler kapanınca ne arabanın içine girdi.
Şeyler tamam öyle de o şey demir şeylerin içinden geçti ya. Normalde geçilmiyor ya o kapalı.
Burada ba- şey var herhalde. Kanka ben biraz buradan yavaş geçeceğim abi. Malum bu arabalar.
Bu önümdeki adam da önümdekini sollarsam iyi olacak çünkü çok pingi var adamın ya.
Baksana abi.
Sabahtan beri takılıp takılıp.
Ya yavaşça dikkatli bir şekilde sollayabilirsin ya. Bu arada arkadaşlar size şunu da belirteyim. Ee, tek buralarda gezmeyeceğiz. Ee, istediğiniz bir yollar varsa eğer yorumlara belirtin. Ee, abi buradan buraya gidin deyin. Bize yeter. Ee, yakında dediğim gibi Kirkenes videoları gelecek. Öbür hesabım e, on Aralık'ta açılacak. Cumartesi, pazar günü falan bir video çekmeyi düşünüyorum. Kirkenes videosu olarak. Güzel bir video olur o da inşallah. Hele bir hesabımız açılsın. Kirkenes'e de gideceğiz. Bütün yani gezmedik yer bırakmayacağız. Siz yorumlarda belirtin. İstediğiniz yerler varsa oralara gezip görelim. Geliyor musun Muhammed?
Geliyorum geliyorum. İleride yine bir yoğunluk var herhalde.
Vallahi var biraz ama sanki sol şeritte. Aynen sol şeritten akıyor bayağı.
No, genellikle buralar bayağı trafik oluyor bu saatlerde.
He? Valla ben az önce girerken dört bin küsür vardı ya. Hani dört buçuğa yakındı baya ama ileride baya bir trafik var gibi kanka.
Evet, ileride bir kaza mı olmuş, bir şey olmuş herhalde. Bayağı tıkanmış orası.
Valla bakalım ya. Hayırlısıyla bir kazasız belasız diyeceğim de adamın biri zaten geldi az önce vurdu. Ya virajı sen ne diye hızlı giriyorsun abi ya? Biraz yavaş git, gözünü seveyim.
Hayır, hızlı girmesini geçtim. Ya madem o kadar kontrol edemiyorsun, niye o kadar hızlanıyorsun ki?
Ya zaten ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bak ben bununla denedim. Ne kadar hızlı gidersen git. Hani eğer direksiyon seti kullanıyorsan, anladın mı?
Kontrol önemli.
Tek senin için değil. Normal şeyler için de geçerli. Direksiyon seti kullanan arkadaşlar için söylüyorum. Virajlarda araba dönmüyor. Ben size onu söyleyeyim. Döndüren varsa döndürsün. Ben denedim çünkü bunu. Dönmüyor abi. Ne kadar çok çevirsen çevir, teker olduğu yerde böyle tur atıyor. Anladın mı? Ama hiçbir şey yok yani. Bir karı yok. Zararı var. Arabana zarar veriyorsun. Motoruna zarar veriyorsun. Mesela geçen benim e, Volvo vardı. Dedim ya ban yedim. Mesela o arabam şu an e, yedeminde yatıyor.
Evet,
Çekici aldı götürdü. Öyle söyleyeyim. E, bir ara Erhan Usta vardı. Senin arabayı da götürmüştük, hatırladın mı?
evet, evet.
Eh, ona götüreceğim tekrar. E, ona bir güzel bir şeyler yapmayı düşünüyorum ya. Işıklandırma falan. Çok güzel bir şeyler düşünüyorum araba için. Hayırlısı Allah'tan diyorum ben ya. Erhan Usta da e, dediğim gibi arkadaşlar güzel bir arkadaşımız. E, o da Scania ve Volvo çekicilerini tamir ediyor. E, arızanız varsa eğer e, e, onun yeri neredeydi Muhammed? E, adını sen söyle. Bu Rotterdam var ya, Rotterdam'ın orada bir anam yavaş tamam. Bu Rotterdam var ya, Rotterdam'ın içindeki merkezde. Onu da size söyleyeyim.
Ha, yakın yani oraya.
Oraya gidip Geveze T V gönderdi deyip aracınızı güvenli bir şekilde yaptırabilirsiniz. Kanka şu ay çiçeklerine baksana ya. Ya resmen sağa çekip inip koparasım var biliyor musun? O derece ki hoş ya. Şu an
Ha bak inip falan dedin ya, şey geldi aklıma. Şu oyuna da inme olayı falan gelse falan. Mesela tırlarımızı değiştirsek.
ya
İleride gelebilecek şeyler aslında.
ya aslında var ya nasıl?
İleride diyorum gelebilecek şeyler bunlar.
Ya inşallah bakalım, hani G T A gibi olsa var ya çok muhteşem olur ama araba çalma huyu olmasın abi. Çünkü insanlar Yani başkasının arabasını çalar yani abi.
Yo şey kendin Ya çalar çalmasına da ya kendin kitleyebilme şansın olacak o süre zaten.
Tek başına kendini aynen. Ama ne yapıyorsun? Sıfır kamerasıyla gezebiliyorsun. O var. Başka bir şey yok yani öyle söyleyeyim ben sana.
Aynen. Şu anlık onunla idare etmeye çalışıyoruz.
Aynen. Ya mesela bak İstanbul gelişmesi lazım abi bence. Çünkü çoğu oyunculardan e, nasıl diyeyim ben sana? Çoğu oyuncu Türk burada. Yani o arkadaşlara da teşekkür ederim cidden. Çok yoğunluk var yani Türk. Yani bunun altından kalkmaları lazım abi. E, Türkiye'yi biraz daha geliştirmeleri lazım. Sonuçta biz de bizim sayemizde zaten bu oyun bu kadar çok gelişti. Ben öyle düşünüyorum abi. Eğer bak işte bak işte bak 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 gördün mü abi?
Yani genel olarak Türkler
Öküz abi.
Ne yaptı?
Bak har aynı şeyi yapmasam adam küt diye bana vuracak.
Yine mi?
Adamı adamın şeyini atsam e, adını sen söyle. E, reportlasam ben ban yerim yine kesin. Çünkü ben hatalıyım.
<chuckles>
Tövbe estağfurullah. Korkuyorum artık biliyor musun? Report atmaya korkmaya başladım. Dedim acaba ben hatalı olursam da yine ben mi yerim? Çünkü ben bu olay bir kere başıma geldi. Ben daha reportlamam abi.
Yani.
Kaçmaya bakarım. Ama arabama zarar verirse sıkıntı yani. Gerçi sıkıntı yok. Ee, Erhan Usta'ya götürürüz abi. Bir iki gün yatırırız arabayı. Ondan sonra yaptırır alırız abi. Ne yapak? Şu an araba bak üç gündür şeyde yatıyor. Yedeminde yatıyor. O da Brüksel, Brüksel, Brüksel Yedeminde yatıyor.
Burası bir yerden bana tanıdık geldi. He.
Al ne olacak? Ah, oraya da nasıl?
Şu ilerisi bir yerden tanıdık geliyor ya. Ha, se- seni ban yer, yediğin yerde değil mi?
Anlamadım. He evet. Burası yok. Liye e, neydi benim ismim? Amsterdam e, Liege e, bir de bir şey yazıyordu ya.
Liege yönü işte.
Duisburg falan mı yazıyordu acaba?
Büyük ihtimalle. Öyle yazıyordu ya.
Aynen kanka burası. Heh, benim kaza yaptığım arkadaşlar yer burası. Ben şöyle söyleyeyim. Ee, sağ tarafta bir tane Scania var. Görüyorsunuz değil mi? Arkada ee, dozer yüklü. Oradan yavaş yavaş çıkıyorum. Buradan arkadaş böyle yardırmış yüz on yüz on geliyor. Ben sağa sola baktım kimse yoktu. Sağ tarafta Scania geldiği için ben biraz yavaşladım. O geçtikten sonra kafamı soktum. O da bana kafadan vurunca reportladım ve ban yedim. Ama bir şey söyleyeyim, reportlarken çok dikkat edin arkadaşlar. Aniden sizin ban yeme şansınız yani yüzde elli yüzde elli bence. Çünkü bilemiyorsun. O anki eee, adminin ne karar vereceğini bilemiyorsun.
Ya eskiden Kaçak T V vardı. Adminlik yapıyordu o adam. Gayet iyiydi aslında ama.
Harbi o adam iyiydi.
O da bırak.
Yani niye? Yani o da ban yedi falan filan bir iki muhabbet geçti ama hani ben üzüldüm aslında. Kaçak T V iyi bir insandı ya. Seviliyordu da yani.
Bu adam yüz onun sınırı geldi diye bıraktı diye hatırlıyorum. Bir ara profiline falan denk gelmiştim herhalde.
Ya as-
Permaban yemiş diye gözüküyor şeyde.
ama nasıl bir permaban yedi? Hani bunun bir şeyi var mı?
Aa, bilmiyorum ya. Bu yüz onun sınırı geldi diye tadı tuzu kalmadı diye bıraktı o.
Ya aslında yüz yirmi de i- şey abi bence normalde gerçek hayatta yüz yirmi kota, anladın mı? Bence yüz yirmiye çıkarmaları lazım. Benim düşüncem yüz yirmi, bak ne fazla ne az. Normal gerçek hayatta neyse o zaten e, benim ben ben sen gibi insanlar, gerçekçi oynamak isteyen insanlar yavaş yavaş gidiyor zaten, anladın mı? Ama bazı insanlar var yani öküz abi ya.
Yani,
Vallahi bak. A, şu önümdeki e, virajı resmen yüz onla dönmek, yüz yirmi ile dönmek isteyen insanlar var. Yani yavaş git, tadını çıkarta çıkarta oyna abi şu oyunu ya. Zevkini al yani, anladın mı? Gerçek hayattaymışsın gibi bir e, zevk al. Çok şükür Muhammed buraya kadar güzel geldik ha. Kaza falan yapmadık.
evet.
Bir kere kaza yaptık. O da bana <laughs> vurdular. O da zaten benim şansım abi. Ben Erhan Usta'nın yanına gitmeden duramıyorum, biliyor musun? Yani öyle bir huyum var artık. Her gün Erhan Usta'nın yanındayım. Her gün Rotterdam'a giderim. Yani iş iş olsun olmasın.
Ben de hakikaten
Rotterdam'a gidiyorum abi. Erhan Usta geçen bir çay demlemiş. Dedi, aradı beni, gel dedi. Abi gitsen olmuyor, gitmesen olmuyor. Dedim abi bir e, on beş ton bir malzemem var. Dedim e, adını sen söyle. Neresi oydu? Liege. Liege'ye dedim bırakayım. Dedim hemen geleyim yanına dedim. Yani Liege'yi bıraktım direkt e, Liege'den bıraktım direkt Rotterdam'a gittim.
Rotterdam'a mı geçtim?
Kıramadım abi, ne yapayım adamı. Ama her gittiğim zaman arabama bir tane ışık almadan çıkmıyorum abi. Taktırıyorum yani mutlaka. Mesela şu an korna morna düşünüyorum ama korna şu an takasım yok pe pek ya. Havalı korna. Çünkü bir tane şey aldım. Aa, boru aldım.
Evet.
Ee, adını sen söyle. İşte araba çıksın. Arabayı direkt Erhan Usta'ya götüreceğim. Yavaşla Muhammed. Ben böyle geçiyorum, dikkat et. Ee, bir tane boru aldım kanka. Ee, üst tavan borusu. Oraya işte iki tane bibanyum, dört tane de yuvarlak e, Selektör lambası koydum mu abi? Yanlara da böyle sarı turuncu bir ışık koyduk mu? Zaten brandanın üst taraflarında da böyle e, o borunun devamı bir şekilde yaptık mı mükemmel bir görüntü olacak ya.
Evet. Güzel olur.
Aracın rengini buradan söylemiyorum. Aracın rengi bana çok özel bir renk. Ama e, inşallah cumartesi pazar bir video gelecek size. Volvo çelik jantı tanıtacağım. Volvo benim için bir başka ya. Mehmet dikkat et. Burada kaza olmuş. Abi ne olmuş buraya? Gözünü seveyim ya. Yolu kapatmışsınız Allah için ya. Ben normalde başka araç kullanmıyorum ama ban yediğim için mecbur e, Volvo'dan başka araç kullanmadığım için Scania kullandım şu an. Çünkü başka hesaptan Volvo alıp yani sevmiyorum, öyle söyleyeyim ben.
Bu öndeki adam neyi bekliyor?
Abi ben bilmiyorum ki. Heh.
Çıktı şu anda.
Gitsin abi ya, bizim yolumuzu niye kapatıyor? Al işte. Abi bu Skoda'lara var ya böyle uyuz oluyorum abi ya.
Hayır bir de ufacıklar ya, aradan bir anda fırlıyorlar, korkutuyor insanı.
Ya sorma abi ya. Ufacıklar dediğin gibi.
Bu önümdeki adam niye böyle ani frenler yapıyor ya?
Kim? Benim mi?
Ama benim, yok benim önümdeki adam ya. Bir anda durdu böyle. Durduk yere.
Ee, o da S serisi. Ama kanka sana bir şey söyleyeyim. Ee, Scania da güzel bir araç ha. Ben onu biliyorum. Ben onu şuradan söyleyeyim.
Evet.
S serisi harbi güzel bir araç.
iki bin yirmi modelleri daha iyi ya.
Abi çok çok efso duruyor ya. Ama arabanın önünden baktım mı böyle var ya, araba resmen kitap gibi duruyor ya. Hani ikinci taraftarım Scania abi.
Az önce önümde acayip bir olay yaşandı. Adamın biri arkadan önündeki adamı vurdu. Aşağı uçtu adam.
Valla.
Ee, nerede duracağız? Benzinlikte mi?
Aynen benzinlikte bitirelim videoyu. Gerçi benzinliğe de belki giremeyebiliriz biliyor musun?
Ben de geldim.
Çünkü o kadar dolu ki.
Vallahi trafik mi var orada?
Burada biraz var. Burada ne olmuş yine ya? Şöyle bir ben bakayım. Gerçi yavaş yavaş gitmeye başladı. Aynen kırmızı ışık varmış.
Duisburg son zamanlarda kalabalıklığını yitirdi ya. Calais'e yeni gelen limandan sonra.
Abi liman harbi çok yoğunluk var limanda. L- Yani bu arkadaşlar bunu da söyleyeyim. Limanda niye başlatmadığımızı. Çünkü acayip bir kalabalık var. Yani oradan çıkmak ölüm olur bizim için. Öyle söyleyeyim. O yüzden dedik hani Calais'in çıkışında bir bir yerde videoyu başlatalım dedik. Çünkü acayip kalabalık var ya Muhammed. Yani bu kalabalığı ne yapacağız ben bilmiyorum. Ops, yavaş dayımın oğlu. Vallahi arabayı götürüyordun ha. Kanka abi ben de bunları seviyorum mu sevmiyorum mu bilmiyorum ya. Araba gitmedi. He ya. Erhan Usta zaten artık diyor ki yavaş geç diyor oradan ya. Kasislerden yavaş geç diyor. Baksana abi tıkır tıkır ediyor. Abi arkadakiler de selektör korna selektör korna yapıyor. Abi biz arabamızı seviyoruz vallahi. Sizin gibi harhur kullanmıyoruz abi. Ben arabamı her gün yıkatıyorum.